Dünyada hemen hemen benim bildiğim hiçbir müzede olmayan bir müze salonu oluşturuldu. Yaklaşık üç yıllık bir ön proje aşamasından sonra iki bin on iki yılının sonlarında fiili restorasyon çalışmalarına başlanıldı. Biz müzenin içindeki eserleri dışarıya naklettik. Bina güçlendirildi, çelik levhalar ve benzeri şeyler olduğu gibi bir kafes sistemiyle depreme karşı güçlendirildi. Daha sonra tabii bu güçlendirme ve benzeri çalışmalar bittikten sonra müzede teşhir tanzim çalışmaları başladı. Teşhir tanzim çalışmalarımızda da şöyle bir şey, aslında kronolojik ve coğrafik daha çok sergileme yapıldı. Müzeye ilk girdiğinizde kapısından sizi Tanrı Bes heykeli karşılıyor. Bes'in sağ tarafındaki alt kattan bahsediyorum özellikle. Sağ tarafındaki alt kat salonlarında antik çağ heykeltıraşlığının gelişimi, yaklaşık iki bin yedi yüz üç bin yıllık bir süreci anlatan bir teşhir. Sol tarafında da bu müzenin kuruluşuna sebep olan Sidon Kral Nekropolü kazıları. Ya orada İskender Lahdi de içinde olmak üzere çok güzel, çok önemli eserler sergilendi. Yani buraya gelen ziyaretçilerin en önemli, ben bu kadar otuz altı yıllık süreçte gördüğüm en çok öne çıkan şeylerden biri, bir kere arkeoloji nedir? Hangi bilim dallarıyla çalışır? Yöntemleri nedir? Hipoje nedir? Bunlar nereden çıktı? Buraya nasıl getirildi? Ve bunları anlatmak için yani olabildiğince gelen ziyaretçiyi burada aklında soru işareti bırakmadan, çok fazla da dijital uygulamalara boğmadan antik çağı, müzeciliği ve arkeolojiyi anlatarak çıkaracağımız bir sergileme şeyi belirledik.